İlk set, ilk set şu setten yapmam lazım. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, şu anda abone olun. Neyse boş yapmıyorum ya. Yayını durdurmak istedim ama emin değilim. Durdurmayacağım. Bitirelim.
Ben deneyeceğim.
Ha, şimdi geleceğim yere geldim arkadaşlar. Kamera nasıl çok... Arkadaşlar ne olmuşsun ya?
Set değişti yap. Yap bakayım. Değil mi? İkinci sette
Bir dakika kapatıp açalım. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz.
bence daha
Ne haber arkadaşlar? Şimdi şöyle koyalım şu kamerayı.
bunu ilkin yirmi ya
Dedim arkadaşlar. Şöyle Lash Power'dan ya. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın bu arada. Yani sık e, arttırıyorum şu an kaça doğru yirmi iki yapalım. Çünkü çok zorlarsak e, omzum yırtılabilir, sakatlanabilir. O yüzden çok böyle zorlamadan. Heh, oldu mu? Oldu, oldu şöyle. Zorlamadan. Heh. Şöyle basalım arkadaşlar.
Aynen.
beş, yedi, sekiz,
Yere değiştirmemeye çalış. Değişsen de bir şey olmaz da yani değişmezsen daha iyi.
bir, iki. Arkadaşlar bu omuz olmazsa olmaz. Arkadaşlar bir abone olun artık ya. Vallahi bıktım ya. yedi like, sekiz like geliyor. Bir izlen, bir K izlenme videoya sekiz like geliyor birader. Böyle iş olur mu ya? Sonra diyorsun ki abi niye video atmıyorsun? Heves mi bıraktınız birader?
Bir tane daha yiyorsun.
Ah. Şuradayım bak. Kamera açısı gözüküyordur.
on beş
Başlıyoruz abi. bir, dört, beş, altı, yedi, dokuz, on, On iki. Evet arkadaşlar, hem spor yayını hem sohbet yapıyoruz ama böyle görünüşte şu an kimse yok yani. Kayar mı telefon? Kayar da çünkü bakayım ben nerede yok. Çocuklar oynuyor da. Öyle ya. Neyse şöyle döneyim. Bir, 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 dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki. Ah. Bitti abi, bitti. Bitirdik çok şükür.
Kanka bunu bitir. Sana karın
Suyum buradaymış.
En son ne yaptın?
Karın Siz de karın
Ne zaman, akşam mı geldin?
Dün değil ondan önceki gün
Ben sabah buradayım da.
Ahmet Hoca. Dün, dün geldik de basket vardı.
Ha, niye gelmedin? Ben de bir futbol, bir basketbol.
Şey, ya, turnuva, ya, turnuva maçı var.
Kulüpte mi oynuyorsun?
Yok ya.
Ha, okulda. Ne kadar güzel. Ben de okul.
Dün okul zaten bacak bir turnuva
Maşallah, maşallah. Helal olsun. Daha bir de diyorum bacak çalışalım.
Okul şey, e, okul, okul zaten bitince bir gün falan oluyor.
Nerede okuyorsun sen?
Forumdan Aşık Veysel'e gittim ben.
Forumdan Alışverişe.
Oradan
Nerede okuyorsun sen? Nerede okuyorsun? Mustafa Kemal.